Sevgili mahmure nokta com takipçileri, Selin'in mutfağında sizlerle beraber taze nane limonlu bir parfe yapacağız. Bunun için öncelikle bir adet yumurtanın sarısını boş bir kabın içine, beyazını da çöpe doğru ayırıyorum. Ben sadece sarısını kullanacağım. Beyazından şöyle iyice ayrılmış olduğuna dikkat ediyorum. Evet, çok güzel. Sarısını aldım. İçine elli gram kadar toz şeker ilave edip biraz ikisini birbirine çırpacağım. Yumurtanın sarısı şöyle rengini açıp krem rengine dönüştüğü zaman bunun içine yüz elli gram kadar krema ilave ediyorum. Yaklaşık yirmi beş mililitre süt. Gene aynı ölçekte yirmi beş mililitre kadar da limon suyu koyuyorum. Limonlu parfe yapmak için. İsterseniz burada portakal suyu ya da başka meyve suları da tercih edebilirsiniz. Limonlu olduğu için limon suyu koydum. Tekrardan çırpmaya devam edeceğim. Çırpmaya devam ettikçe arkadaşlar içinde kıvamının değiştiğini fark edeceksiniz. Çünkü yumurta beyazı, yumurta sarısıyla beraber iyice kalınlaşıyor karışımı. Birazcık daha yoğunlaştıktan sonra içine taze nane kıyıp tekrardan karıştıracağız. İçine koyduğum toz şekerler iyice erinceye kadar karışımımı çırptım. Şimdi naneli limonlu bir parfe hazırladığım için birkaç tane nane yaprağı koparıyorum. Bunları küçük küçük keseceğim.
Yerken ağzımda rahatsız etmeyecek şekilde incecik kıyıyorum yani. Bu arada isterseniz burada nane yerine taze fesleğen de kullanabilirsiniz. Bence çok yakışıyor. Gene aynı şekilde taze fesleğen yapraklarını ufacık ufacık bizi rahatsız etmeyecek şekilde kıydıktan sonra yaptığım karışımın içine ilave ediyorum. Çok fazla nane kullanmayacağım çünkü nane bayağı keskin bir aroması var. Gene birazcık ikisi birbirine karışıncaya kadar çırpacağım. Evet. Bu arada dilerseniz limonlu parfemizin içine normal limon kabuğunun rendesini de ilave edebilirsiniz. Bu şekilde daha önceden hazırlanmış, hepimizin kullandığı krem karamel kabı olarak da tabir edilen kaplara iki tane parfe karışımı eşit ölçüde döküyorum. Ağzına kadar doldurmamda hiçbir sakınca yok. Hatta çıkarırken daha da kolay olacaktır. Biliyorsunuz parfe yalancı bir dondurma şekli. O yüzden parfelerimiz donuncaya kadar buzlukta bekleteceğiz. Evet, bu şekilde iki tane parfe hazırladım. Naneli ve limonlu. Bunları buzluğa atıyorum. İyice sertleşip dondurma kıvamına gelinceye kadar buzlukta bekleteceğim. Daha sonra servis edeceğiz.